Bu sefer de tavşan mı aldınız eve? Hele şu hala bak ya.
Ne konuşuyorsun lan sen, KFC menüsü?
Senin götünde pompon mu var la? O neyle öyle? <laughs>
Oğlum kuyruk o kuyruk, ağzına sıçtımın cahili. Oğlum aklımı mı deniyorsun sen sabah sabah? Abla bunu kesin de yiyek akşama ya, çok konuştu bu.
Beni her babayit kesemez oğlum ona göre.
Velley Allah'ına kurban senin, gören der horoz değil de Kratos ya. <laughs>
Şu kanatları görmüyor musun? Hey maşallah. Pıp, nazar değmesin. Charlie'nin meleği gibiyim ya.
Allah sahibine yardım etsin. Sebze bıçağının üstüne atsak ikiye bölünürsün. Charlie'nin meleği.
Oğlum sen ne biçim bir tavşansın ya? Benim bildiğim tavşanlar küçük, sevgi dolu bir şey olur. Sen fırlamazsın anasını satayım.
Fırlarken sen mi tuttun aslanım ha?
Tabii ben tuttum oğlum. İkinci babanım nasıl olsa. <laughs>
Abo kahpe bu sefer çok iyi koydu. Şu anda çok kötü götüm yanıyor. Yürü git lan. Bok oğlu boka bak, ikinci babammış.
Sizin eve her gün iki koli yumurta getiriyorum. Bunlar nereden geliyor sanıyorsun? <laughs>
Kaderim kötü. Boyun.